Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Splash'teyim. Hesabıma beş bin liramı yükledim geldim. Oyuna geçmeden önce güzel bir etkinlikle buradayım. Etkinliğimiz BetTilt'ten. BetTilt herkese yüz free spin veriyor. Tek yapmanız gereken şey yorumlarda bulunan Heylink üzerinden BetTilt'e üye olup yorumlardaki Telegram sayfamıza gidip oyunu ve kodu oradan alıp aktifleştirebilirsiniz. Şimdiden hepinize canı gönülden bol şans dileyerek ben de seriden oynama geçmek istiyorum. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizlerle olur deyip elli liradan otuz spin'i başlattık. Bakalım. on spin'i gitti bile. Umarım kazanırız. Of. Şaka yapıyorsun. İlk otuz spin de oyun aldı. Böyle çılgınca gel bana. Hop, yakaladık. Yok mu abi orada bir tane level iki? Oy oy. Gelsin bakalım hadi. Dördüncü spinde ilkini aldık. Bazuka. Bir tane mükemmel bir balık istiyorum senden. Büyük böyle koskocaman. Böyle kolum kadar. Bakayım. Yok abi yetmez. Var mı abi buradan kazandığımız parayla akşam balık yemeye? Geldim bir tane daha. Şuna bak, bomboş ekran. Geçemedik. Yine bu senaryoları hatırlar gibiyim. Bu çarpı ikiye geçememe senaryosunu. Umarım öyle bir taklaya gelmeyiz yine. Ver abi yirmi daha versen. Bu oyunun içine yine şeytan kaçmış. Hadi be abi.
Zor bir şey mi acaba ya? Sağ olsun oyun bizi yine boş çevirmedi, patates etti iyice. Ha, kasaya bak. Sıfır. Tövbe estağfurullah. Buraya kadarmış abi, yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.